Gönül sohbetinizi severek ve beğenerek izlemekteyiz. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun inşallah. Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Gönül sohbetleri, sohbeti aslında bizim bütün sohbetlerimiz gönül sohbetidir. Bütün mesele zaten insanın gönül ehli olmasıdır. Gönül ehli. Ulul elbab. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi ulul elbab anlar. Gönül ehli olanlar anlar. Gönül ehli gönlüyle bakan, gönlüyle hareket eden, gönlüyle dileyen, dinleyen, gönlün evet, Allah'ın evi olduğunu, tecelligahı olduğunu bilen kullar. Kul kendini bilmelidir. Allah'ın onun gönlüne tecelli ettiğini bilmelidir. Ne buyurmuştu? Yere göğe sığmam, mümin kulumun kalbine sıkarım, gönlüne sıkarım. Yani tecelli ederim oraya. Eğer gönlümüzle hareket edersek, imanımızla hareket etmiş oluruz. Gönlümüzle konuşursak, gönlümüzden konuşursak, imanımızla, aşkımızla, muhabbetimizle konuşmuş oluruz. Hazreti insan olarak bakmış, görmüş, anlamış ve konuşmuş oluruz. Ama yok, gönlümüzle değil de gönlümüzü yok sayıp aklımızla hareket edip düşünürsek, evet, kendi gönlümüzden, kendi kendimizden, daha doğrusu insanlığımızdan mahrum kalmış oluruz. Allah bizi gönül ehli eyler inşallah. Kardeşlerimize de selam olsun. Evet.
Efendim Elazığ'dan Ali, mürşidi kamil uyanıkken ya da rüyadayken Allah'ı görebilir mi diye sormuş efendim.
Evet, mürşidi kamil değil sadece, mürşidi kamil veli yetiştirendir. Dergah evliya okulu demektir. Derviş ya da mürid ya da talebe evliya, veli adayı demektir. Veli mutlaka itminandan sonra Allah'ın cemaline şehadet eder. Allah'ın cemalini müşahede eder. İtminandan sonra gönül itibariyle böyle rızaya doğru giderken, evet, hemen rızadan hemen sonra Allah'ın hitabına, tecellisine, isimlerinin güzelliğinin tecellisine, hitabına muhatap olur. Evet, mürşid-i kamil eğer onu yetiştiriyorsa o zaten öyledir. Emri bizzat Allah'tan almıştır. Muhatap olmadan nasıl alır?
Eğer o Allah'a vasıl olmamışsa, Allah ile muhatap olmamışsa, o insanları, Allah'ın kullarını Allah'a nasıl götürür, nasıl taşır? De ki Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir buyurdu. Evet, sırat-ı müstakimde kendisiyle beraber olanları yürütürken zaten oraya götürüyor. Rabbine götürüyor. Allah'ın kullarını Rabbine, sahibine götürüyor. Rabbine götürüyor. Ama götürürken bu götürmeyi nasıl yapar? Eğer Allah ona kullarını bana getir emrini vermişse nasıl götüreceğini de biliyor. Onu temizleyip götürür. Şirkten, küfürden, nifaktan temizleyip götürür. Benlikten, kibirden, gururdan, riyadan, hasetten temizleyip götürüyor. Dünyanın sevgisinden, nefsinin sevgisinden, fani sevgilerden temizleyip götürüyor onu. Huzura götürürken tertemiz götürür. Huzura layık hale getirir, götürmek. Evet, şahit olur. Bütün veliler mutlaka Allah'ın cemaline, hitabına muhatap olur ve şahit olur. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi, ey itminana ermiş nefis, nefis mutmain olunca, itminandan sonra sen Rabbinden razı, Rabbin de senden razı olarak gir cennetime, gir kullarımın arasına, gir veli kullarımın arasına, gir cennetime, gönlü cennete dönmüştür zaten. Bu hitabı, evet, Allah'tan alır. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi bir de onlara dünya hayatında da ahiret hayatında da müjdeler vardır. İşte dünya hayatındaki müjdesi budur. Evet, Allah onu müjdeler. İtminana erdiğini, Allah'tan razı olduğunu, Allah'ın da kendisinden razı olduğunu, veli olduğunu, gönlünün cennet olduğuyla müjdelenmiş olur. Evet, bütün sahabe mutlaka bunu almıştır. Bütün veliler aynı şekilde bu hitaba muhatap olmuştur, olur. Evet.